Ringe geldi. As oğlum zone'dan mı geldi?
Var var.
Ha tepemize tepemizde tepemizde tepe.
Üstümüzde, üstümüzde.
Jump pad'e binmeyin sakın. Biri daha geldi. Biri daha geldi. Beni alacak bu. Aldım. Gidelim. Altlarına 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 gel.
İçerideler abi.
Buramızda buramızda takım var. İki kişi. iki kişi. Biri indi. Tam son son squad, son squad. Ee, galiba tek Ba- battery'deyim, battery'deyim.
Yattım. Atladı aşağı atladı. Burada. Burada arkamdan geliyor. Ah be. Hadi win almaya oynayalım beyler.
Tamam, sen Bloodhound al o zaman.
Tamam abi.
Bloodhound al. Ben gizli kozumu ortaya sürüyorum. Al, gerçekten win almaya oynayacağım ama yani.
O zaman ben Octane alacağım.
O yüzden
Octane olmaması lazım.
Ben düşmeyeceğim abi, izleyin.
Octane değil. Sen Bloodhound al.
Abi basit oyun. Ölmezsen kazanıyorsun.
Go get the job done, brothers.
<laughs>
Evet.
Adam var yanımızda.
Paintball silahı.
İki takım var. İki takım var.
Tamam buraya indik.
Ortaya indiler, onlar kapışacak. Rahat loot yapın biraz. Wingman Evan var. Alternator buldum. Zırh yok.
Ee, sağ binaya giriyorum ben. Biraz loot bakacağım.
Bir tanesi Flash otuz yedi.
Burada
Birini indirdim.
O adam pushla.
dead.
Helal. O sadece siz yaptınız ha işi. otuz vurdum ben sadece.
Ben de çok az vurdum abi. Çiğ vurmuş mu? Ayıp. Aha takım var. Takım var, takım var, takım var. Güzel doğum. Gel basalım. Gel gel gel.
Geldim.
Geldi burada.
Flash bir tanesi. Bir tanesi flash.
Wraith tam Wraith down. Umut gelmen lazım.
Geldim geldim.
Miraç kaldırabil... Neyse. Tamam helal.
Öldüm.
Rezle.
Ben dedim abi kazanmaya
Kaldırmayın abi.
Mermi alıyorum.
oynuyoruz diye.
Loot yapın. Eyvallah.
Kaldır dedim ya.
Eyvallah. <laughs>
Ben Miraç seni kaldırıyor sandım.
Ha ben mi?
Vallahi vallahi Miraç kaldırıyor sandım.
Pardon pardon kanka. <laughs> Ben de Umut seni kaldırıyor sandım Erdoğan.
Kanka light atsanıza var mı?
Ne oluyor oğlum?
Light'ınız var mı? Light.
Light'ı sal, savaş var.
Tamam ama sıkmam lazım değil mi adamlara hala?
yüz yirmim var, vereyim.
Ah.
Abi çocuk uçaktan indi ya.
Binanın tepesindeyim o binanın.
Pushlayalım. Şu binanın üstüne pushluyorum.
Kırdım, kırdım.
Jump pad var.
Bloodhound'u kırdım. Tamam. Okey, Bloodhound'u kırdım. İçeride, içeride.
Bloodhound dead. Diğer takım kaldı. Ee, Umut'a git Miraç, Umut'a git.
Aşağı, bunun içinde. Burada, burada, burada.
Geliyorum geliyorum.
Kaldırıyorlar.
Evet. Burada da biri var. Burada da biri var.
Lan!
Down.
Lan üstüm.
Battery'deyim, battery'deyim. Shield'ınız var. Yok, şuradan shield swap alacağım.
Lifeline res, lifeline res.
Ananı sikeyim. İki takım var o zaman abi. Bir dakika Umut, bir dakika.
Kaç, yukarı, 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 yukarı.
Tepemiz tepemiz.
Bir can, lifeline bir can, lifeline bir can. Down. Heal'dayım. yedi mermim var, heal'dayım.
Hareket edemiyorum.
Kaç kişi kaldı?
İki takım. Lifeline'ı bitirdim, full kill'ledim.
Burada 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 burada.
Sen neredesin Umut? Bana indi. Beni bitiriyor. Beni bitiriyor hala. Bitirdi.
Bana geldi şimdi.
Ben bir tane adam anladım burada.
Life, Lifeline'da mor shield swap var.
Octane geldi, Octane geldi, Octane geldi.
Helal. Helal.
Umut buradayım kanka istiyorsan.
Oh.
Nerede vardır belki. En kötü craftlarım.
Craft'ta yok.
Yok mu? Ha var mobile respawn.
Oh, oh.
Burada da var.
Burada bir yerde adam var. Evet şurada. Şurada takım var burada.
Res. Okey. Basma.
Evet görüyorum abi.
Çünkü birbirine girecekler muhtemelen.
Yok bas.
elli altı vurdum. otuz iki.
Neyle vuruyorsun? Single fire R üç.
A aynen.
yirmi altı vurdum.
Oğlum benim arm shield'ım yok mu? Benim arm shield'ıma niye sıkmıyor bu adam?
Onu bekliyorum.
Okey.
beş squad, dört enemy squad.
Adam var önümüzde, önümüzde. O beyaz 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 kırdım.
Down.
Çok iyi abi.
Öldü.
Tamam. Takımı gitti ona. Takımı gitti. Geri, geri gidiyor.
Lan. Shield battery'm yok hiç beyler.
Benim de bir tane var.
Abi benim de iki var. Abi bir tek shield durumumuz kötü şu an değil mi?
Aynen gördüm. Evet.
Tamam, cell buldum.
Mermim iki yüz kırk kaldı diye sıkmıyorum.
Burada içerideyiz bu arada.
Şurada takım var. Var Miraç Miraç.
Oh my god, what the hell?
Beyler bunlar galiba iki kişi bu arada.
Bir saniye.
Altımızdakiler.
Aa siktir, başka takım, başka takım ayrı.
Uuu, Cray, Kraber, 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 Kraber yedin. Oğlum. <laughs> Şu an bir sonraki zona bakalım buradan. Bir daha Kraber yemezsek iyi. Kanka oradan görünüyorsun Miraç.
Bir sıkacağım, vereceğim.
Mermim. Ha, okey. Sıkıntı yok abi.
Solumuzda adam var, arka. Aşağı atladı. Solo.
O.
Aynen.
Sıkın herife, sıkın.
Dom attım ya, panikten dom attım.
Çok low. Tamam.
Down, tamam öldü öldü.
Yukarı geri geliyorum. Nereye?
İşaretlediği yerden.
Bak bir dakika.
Gördüm abi.
Şu duvar var ya, map'e bir bakın.
yedi altmış dokuz ya da
Şu
Evet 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 evet.
buradaki.
yani şu duvar, orası içeride ya, orada oraya girelim. Jump pad atıyorum. Yolda da şu herifi lootlayacağım çok hızlı.
Onda bir şey yoktu galiba, var mıydı?
Ee, orada bir dakika. Markladığım yerin binasında adam var.
Ha mormuş. Mermi var mı ev? Light yok.
Baya bir şey aldım, bakmadım. Şuradalar, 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 şuradalar. Full takım, full takım.
Aa siktir, Kraber yedim. Kraber yedim. Kraber. Energy Stoner aynen. Kaldır beni, dom atacağım direkt.
İmkanı yok, imkanı yok, imkanı yok.
Erdol tut bizi, tut bizi, tut bizi.
üç üç kişi basıyorlar.
Ben de basıyorum Phoenix Kit. Oh my god.
Umut ne, ne oluyor? Yaşadın mı? Yok.
Yok yok. İki takım da burada. İki takım da burada. Elimden çıkmadı yani.
Kill feed'i izliyorum abi. Ah siktir. Energy Stoner'a bak. Pushluyor direkt.
O adam oyuncu ya, biliyor.
Nice try.